Merhabalar, ben Ekol Sağlık Grubu Sada Hastanesi Üroloji Kliniği'nden Doktor Utku Özen. Doğal olarak ailelerde ve çocuklarda sünnetle ilgili bir korku meydana gelmekte. Biz tabii öncelikle hem aileyle hem çocukla iyi bir diyalogla, sıkı bir ilişkiyle sünnetin faydalarını ya da ne şekilde biz burada sünnet işlemini yaptığımızı ayrıntılarıyla hem hastaya, çocuğa hem de aileye öncesinde iyi bir şekilde, güzel bir şekilde anlatmak gerekir. Tabii bebeklik döneminde bu çok mümkün değildir ama büyük çocuklarda, özellikle beş yaş altı yaşın üzerindeki çocuklarda çocuğa bunu güzel bir şekilde anlatıp, iyi bir şekilde ikna edip bu işlemin ne olduğunu iyice anlatıp ondan sonra sünnet uygulamasını yapmak gerekmektedir.